Hepinize selamünaleyküm. Bakın yine bir Brawl Stars videosundan karşınızdayım. Az önce ben efsanevi açtım son gün hediyesi olarak. Ve Spike çıktı. Gerçekten bugün daha yeni çıktı. Şu an şu 8 kutuyu açıyoruz arkadaşlar.
Rare. Super rare.
Bakalım bir şey çıkmıyor herhalde.
Rare. Rare.
Tamam, bitti. Arkadaşlar şunu beraber açıyoruz şu an. 10. gün hediyesi. Bakın arkadaşlar, tıklıyorum. Kalemle tıklıyorum bu sefer. Az önceki parmakla dokundum. Spike çıktı. O anlık kalp krizi geçirdim. Bakın tekrar açalım. Bu ne lan? Oğlum bu ne PSG seli ya. Özelliği yok, bir şey yok. Ender kostüm gibi, bir de süper ender. Neredeyse diyor. Ne? Ne yaparsınız? Ne oğlum? İki adım varmış bu kadar yani. Aga şaka gibi arkadaşlar.
El Primo.
İlk efsane. Şu an hayatımda ilk defa Spike oynuyorum. Hemen yüksek aga. Yuh. Bir de şuraya kadar alalım. Alayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Size hangisini alayım? Bence 150 kredi alayım ya. Şunu alayım. Mortis'i de açtık arkadaşlar. 1000 lira bu. İki mesajını hayırlı olsun. Bu arkadaşlar yani inanamıyorum.
My name, Botany's my game.
Hem Mortis'i açtık hem de Spike açtık. Yeni sezona girdik. Ha. Arkadaşlar birazcık daha biriktirirsek muhtemelen açabileceğiz. 19 saat kalmış. Şuradan kaç tane görev bitirirsek açabiliriz. İlk önce şu Shelly'yi bir oynayalım arkadaşlar. Tek hesaplaşma. 3 seviye Shelly. 3 3 15 altın. Allah çok 15 tane altın çok güzel ya, değil mi?
Evet arkadaşlar, artık şu oldu şeklinde. Meteor çıkan etkenler. Zaten botlar geldiği için sıkıntı yok yani. Ama önemli olan lazım. Rakiplere bir de. Botlar birbirini çok hızlı öldürdüğü için hasar vermem imkansız yani. Çünkü bir de 3 seviye Shelly yani, düşünün. Bir de şuradaki meteor düşüyor. Ayrı, o da ayrı bir zorluk. Tiçik. Ne kadar kolay olsam da ben seni kesmek zorundayım. Ya yenildik ya. Botu yenildik. İnanamıyorum oğlum. Botu yenildik. Evet, yeni sezon. Allah Allah. Arkadaşlar, şu an efsanevi kutu için canımı çıkaracağım. Yani bayağı bir zorlanacağım. Bu sefer gerçek oyuncu çünkü oyun şeylerden sonra. Oğlum şu reisi ya. Hayır bak gelme, bak gelme, bak. Bak gelme, bak gelme. Bak o kutu senin olsun, tamam anladım, tamam al. Bak gelme. Gelme bak gelme. Gelme bak gelme. Gelme oğlum bak gelme ya, gelme. Adam ol. Gel, gelme dedim ben sana ya. Gelme dedim ben sana ya. Ben sana gelme dedim ya. Akif git. Akif git. Akif git. Bak bir yüküm var. Akif git. Git. Git Akif. Bak burada sıkıştım ben. Akif git. Ulan şerra mısın kanka? Ben senin için ölüyorum, ondan sonra niye beni öldürüyorsun?
Let's go.
Bitirebiliriz aga. Bugün 3 tane efsanevi Star Drop açabiliriz. Efsanevi kutu açabiliriz. Bugün Spike çıkarttık. Onun hakkını vermemiz lazım. Öyle sana ulti attım. Oğlum lan hemen öldürmeyin birbirinizi ya.
Gerçek oyuncu la bu. Hem gel ya. O kill benim de bu arada. Ya oğlum ya nasıl atamadım ya, atamadım ya. Abi böyle oyunu ya. İlk görevi tamamladık arkadaşlar.
Let's go get him.
Şu anda hemen bitirebileceğimiz görevler var mı? Var gibi. Jesse ile bir oynayalım.
Sorry. Fix it.
Güzel teslimat. Ama bu sefer 3v3 herhalde. 2v2'dir. 2v2 yaz olsaydı öyle yazardı. Aynen. Yine bot geldi, yine bot geldi, yine bot geldi, bot geldi. Zaten ilk başlarda direkt sürekli bot gelir.
Where will I put my friend?
Oynayışlarından belli zaten bunların bot olduğunu. Oğlum nasıl atamadım ya? Oyunda bug var ya. Atamıyorum. Ultimi atamıyorum, taretimi atamıyorum.
Where will I put my friend? Oh, no, you didn't.
Ya yanlış yerde bastım.
Time!
Helal olsun. Tamam. Ender çıktı. Arkadaşlar şu an bir görev daha bitirebiliriz. Tamam, mesela bunu bitirebiliriz. Güzel. Güzel, bunu bitirebiliriz. Daryl gel. Daryl çok güçlü. Hadi hadi hadi. Oha. Yuh. Dünya şöhreti geldi. 2 geldi. Konyalı 42. Git başımdan oğlum. Dynamite bana atacağımızsın da git başımdan. Oğlum 3008 8 canlı Dynamite mi olur lan?
Ya abi atamıyorum ya. Ya böyle oyunu ya. Bir savaş kazanalım dedik, onu da kazanamıyoruz var ya. Konya'da düzgün oynuyor. Bir de ben de düzgün oynuyormuş gibi. Lan oğlum nasıl öldün? Ama oğlum o hayvan gibi vuruyor ya. Max level Fang. Hadi gol atın. Git. Ya! Şu Fang'in ayakkabısını bir yere monteleyeceğim gayrı ya. Abi nasıl ölüyorum ya? Öldüğüme şaşırıyorum ben ya. Ya oğlum nasıl ölüyorum? Yeter artık. Böyle oyunun ya. Allah'ım Allah'ım ben böyle oyunun içine edeyim ya. Bir savaş kazanalım dedik, onu da bir bari kazanalım ya. Az kalsın kaydı durduracaktım ya.
Kendisi açar. Yoksa hazır yufkadan ya da hazır bir malzemeden bizlere sunmaz.
Milan Brawl Stars mı? Bakacağım. Bu gerçek YouTube kanalı. Bu arada 3 seviye Mars geldi. Mars 3 geldi. Oğlum bari burada kazanalım lan. İzin vermem. La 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 lütfen. Kaybetmeyelim. Heh. Frank birazcık buklu oynuyor. Herhalde cihazı kötü. Neyse yargılamıyorum adamları. Yes.
YOLO ho and a bottle of You slimy sea urchin.
Hayır, orada şey vurmayacaktım. Ulti basmayacaktım. Gitti beni, bak bak bak. Akıllı bıdığa bak sen. Akıllı bıdık. Helal helal, lütfen atalım. Şu golü de bitirelim. Zaten 25 saniye var. Bunu da bitirdik. Arkadaşlar geliyor efsane. Üçüncü efsane. Bunu beraber açıyoruz arkadaşlar. Başlıyorum. Bakın arkadaşlar başlıyorum. Başlıyorum. Basıyorum. Hop. Hop. Basıyorum. Bastım. Yuhuu! Oğlum bu benim ana hesabımda da vardı lan, ne şey vardı. Güzel. Yeee. Oğlum iki seviye Mortis yaptım ya. Ya yuh ya oğlum.
Kalan çiçeklerini doldurmuyor muyuz?
Şöyle yaptım arkadaşlar. Şu an hayatımda ilk defa Spike'da oynuyorum. Gerçek maç. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şu an botlar gelebilir. Lan ben 3'e 3 yaptım değil mi? 3'e 3 yaptım. La oğlum karşı takımda birisi Leon var la. Kroll Leon. Ya bunların bot olduğunu biliyoruz ya.
Kardeş. Ya oğlum yanlış yere attım ya. Çok güçlü lan Spike.
Çatal bıçak olmayandan imalatlarla
Hayvan mısınız bunlar?
Pazartesi günkü masaya da aynı şekilde ılımlı yaklaştı. Çok aman aman bir lezzetin lezzetli olduğunu bu kadar düz masalara ılımlı yaklaşan bir yarışmacı arkadaşımız. Aman of bir
Hepsini boş boş vurdum aga. Hadi bari sana. Düz niye atıyorsun ya? Bu ne? Botlara karşı oynuyor.
Bu arada 55 dakikam bitti. Şimdi ne yapacaksın?
Al. Yes.
Milföy hamurları fırın tepsisine yerleştiriliyor.
Adamsınız.
Ve yoğruluyor.
Sonunda. Yay! Lanet olası Spike Spike.
Kabak çiçeğinin tohumunu aldık.
Gelen götür.
Şöyle koyduktan sonra bir böyle, bir böyle, bir de
Allah Allah. Allah Allah. Nereden biliyorsun ya? Kıkırdak parçası.
Aldı.
Kabak çiçeğinin asıl mevsimi ne zaman?
Kabak çiçeği ilkbahar yaz aylarında.
Aslında Temmuz ayında toplanıyor. Ama ekibimiz senin için buldu. Abi
Sabah saat
Evet, hiç kimse yok.
Gayet sıcağını gördükten sonra bu kendini kapatmaya başlar.
Ya neden bu kadar çok aldırdın?
Abi kişi başı 3 tane, 4 tane şimdi patlayacakları var ya.
Bir buçuk saat.
Ve ortada hala çikolata
Birazdan ortada olacak.
Öyle mi diyorsun?
Birazdan Bizi yoracak
Oh my god. Atamıyorum, yardım edin.
Daha çikolata sosu Kreması var.
Oh my god, aşırı imkansız.
Ortasına iç pilav harcı konularak yaklaşık 3 gelecek şekilde kapatılan kabak çiçeği dolması tencereye diziliyor.
Kabak çiçeği dolması bir kere kabak çiçeğinin mevsimi değil. Yani neden bunu tercih ettim? Dedi beyefendi, ben bunu beğendim. Hadi bu da olsun. Ben bunu yapayım. Böyle karman çorman bir tane menü hazırladım.
Dolması tamam, kabak
Yok, vurunca şöyle oluyor. Oha, oh my god.
O normalde 7 yılda dolması lazım onu, biliyor musun? Eğer onun ağacını daha böyle şey, biz toplarız onu, benim bahçemde var. Biz onu toplarız böyle, kanadı açık ya. Daha kanadı karışmadan biz onu buzluğa hazır ederiz, dolaba koyup günlük doldurma böyle biriktirip yapacak bu şey, onun malzemesi ya bunu böyle küçük küçük doğrayacak. Böyle bulgurla harman edecek, 80 parça.
Kişi başı kaçar tane dolma yaptın? 3.
Adet.
Üzerine tuz, zeytinyağı ve eklenen kabak çiçeği dolmaları pişmeye bırakılıyor.
Oh my god, çok noobum dostum.
Ekşi elmalı tavuk dolma için haşlanan tavuğu sürülüyor.
Atamıyorum. Kale nerede onu bile bilmiyorum. Oh my god.
Dana Wellington için rondoda ufaltılan mantarlar tavada kavruluyor. Profiterolün balkabağı kreması için dilimlenen balkabaklarına su ekleniyor. Şekeri göz kararı mı kullanıyorsun?
Oh my god, I am the Baba Piro.
Aranızda hep bir gerilim var. İlk günden beri bir türlü uzlaşamadınız.
I am Baba Piro. I am Baba Piro.
Ferdi tek açayım olduğunu iddia ediyor. Sen ne düşünüyorsun?
Mavi gözleri gerçekten var. Güzel bir yüzü var.
Dana Wellington için dana mantarları rondoda ufaltılarak kavruluyor.
Lan! Oğlum yanlışlıkla gol attım ya.
Gravy sosu ne zaman yapacaksın?
Gravy sosu karıştıralım. Etin suyuyla yapacağız. Ondan dolayı şimdilik şunu
Bir botla vs atayım.
Profiterolün dolmanın yardımıyla
Tamam, çok yanma.
tepsiye olarak yerleştiriliyor.
Çok boş yanma.
Evde eşine yardım ediyor musun?
Evet.
Eşin güzel yemek yapar mı?
Çok güzel yemek yapar. Ben ne olursa olsun evime bir gelini hemen eşimin yaptığı yemeğe gidiyorum. Evinde yediğim yemeği kadının lezzeti nefis olması. Bir de onun üzerine kaynama çocuklarla beraber
Çocukların kaç yaşındaydı?
Birisi 9, birisi 7 yaşında geliyor.
İsimleri neydi?
Ali Çayan, Turabi Çınar.
Ali Çayan ve Turabi Çınar'a buradan Sevgilerimizi gönderiyoruz. Bal kabağı kremalı profiterol için pataşo hamurları Dünya demişti. Bana Wellington'ın hamurunu kendi mi yapacak? Umarım kendi yapar demiş.
Bunu Mürtü'yü kendi yapabilir. Bu kadar zaman içerisinde. Bunu biraz
İyileşme yıldız gücünü almış mantıklı.
dolapta soğutanarak gerekiyor.
Ustam Dana Wellington için mühürlenmiş bütün mantar bonfilenin üzeri
İlk defa
Yumuşak hardalın tadı çok daha keskin oluyor.
Evet.
Vallahi bu tip hamuru herkesin damak tadına da pek uymaz.
Olması gereken neyse bu oldu.
Dana Wellington yapmayı
Şefimiz yapmıştı. Ondan öğrendim. Şimdi şunu şöyle koyalım. Bir Wellington'dan yaptım. Öncelikle istiyoruz ki hani bu ayrı bir koku, ayrı bir arom verecek.
Antrikot dilimleri birbirine değecek şekilde yan yana strecin üzerine diziliyor.
Evet arkadaşlar.
Şöyle
Lan oğlum bize sıfır kupa mı oğlum bu?
Mantarın içinde neler vardı?
mantarın içerisinde tuzumuz var. Füme antrikotumuz ve bonfilemiz.
Ha, mantar sosta tuz dışında bir şey yok yani.
I'm only here for the trophies.
Niye? Orada kırık cevizimiz var ya. Ondan da ekleyeceğiz. Hani üzerine sonradan ekleyelim.
Ya normalde mantar sosta soğan olmuyor mu?
Değişiyor. Bunun içerisine ıspanak da koyuluyor. Hani kat kat yaparken
Bu hazır kırık cevizler biraz iri sanki.
ben biraz daha iri, hani dişe gelmesini istedim.
Füme antrikot dilimleri ve mantar sosun üzerine kırık ceviz serpiştiriliyor. Malzemelerin tam ortasına hardalla kavrulmuş bütün bonfile konulup streç yardımıyla rulo şeklinde sarılıyor.
You lose, I win. Bringer of bats!
Böyle bir şey yememişlerdir ve böyle bir lezzet yapamaz.
Lan gerçek oyuncuymuş.
Niye öyle diyorsun ustam ya?
Sneaky time.
Wellington'ı zannetmiyorum ki yemiş olsunlar.
Niye yemesinler?
Neyse
Yememişlerdir.
Ama masada şefimiz var.
arkadaşlar, video bu kadardı. Bu video boş yani.
Masadaki şefimiz eğer ki yediyse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Çıkabilirsiniz.
Strece sarılan dana Wellington'ın eti
Video bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.